Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Tevbe Suresi 14-19. Ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada şöyle buyuruyor. Gatiluhum, onlarla savaşın. Yani daha evveliyle değerlendirecek olursak, size din noktasında zarar vermeye çalışan, inanç hürriyeti tanımayan ve peygamberi çıkarmaya çalışan ve ahdini bozan o müşrik toplulukla, onlarla savaşın. Yuazzibhumullahu bi eydikum, Allah sizin elinizle onları azaplandırsın. Ve yuhzihim, onları rezil ve rüsva etsin. Ve yansurkum aleyhim, ve onlara karşı size zafer nasip etsin, size yardım etsin. Ve yeşfi sudura kavmin müminin, ve mümin kavmin kalplerine bu şekilde sadra şifa olsun, onları ferahlatsın ve rahatlatsın. Savaş bir realite, tarihi bir gerçek ve tarih boyunca hemen her millet şöyle veya böyle savaşla da iç içe olmuşlar. Müslümanların da tarihine baktığımızda İslam tarihinde de bir takım savaşlar görmekteyiz. Peygamberimizin hayatında işte Bedir gibi, Uhud gibi savaşlar var. Mekke'nin fethi gibi olaylar var. Huneyn gibi savaşlar var. Ve Peygamberimiz rahmet peygamberi ama öte yandan yeri geldiğinde kılıcın da hakkını veren bir peygamber. Mekke müşrikleri Müslümanlara çok büyük eza ve cefada bulundular. Onlara Mekke'de hakkı hayat tanımadılar ve Müslümanlar hicret etmek durumunda kaldı. Daha sonra kendileriyle anlaşma yapıldı ama anlaşmayı bozan taraf yine müşrikler oldu. Böyle olunca artık onlarla savaşmak kaçınılmaz bir görev haline alıyor. Ve Allahu Teala onlarla diyor savaşın, Allah sizin elinizle onları azap etsin. Yani azap eden Allah'tır ama vasıta olarak da kullarının eliyle. Bu da Cenab-ı Hakk'ın sebeplerle tasarrufta bulunması. Ve onları rezil rüsva etsin. Bu ilahi adalettir. Peygambere muhalefet etmek, dine cephe almak elbette bir cezadır ve elbette bir suçtur. Bu suçun bir cezası olacaktır. Ve yansurkum aleyhim, ve onlara karşı size yardım etsin, zafer versin. Ve yeşfi sudura kavmin müminin, ve mümin topluluğun kalbine bu şekilde ferahlık versin, onları rahatlatsın. Çünkü işte Müslümanlar galip geldi, bu haber duyulduğunda her tarafta insanlar sevinecektir. Her tarafta oh elhamdülillah bir sıkıntı daha sona erdi diye insanlar rahatlayacaktır. Ve yuzhib gayza kulubihim, ve onların kalplerinin gayzını gidersin.
Ve yetuballahu ala men yeşâ. Allah dilediğine tevbeyi nasip eder. Yani o Mekke müşriklerinden de veya başka müşrikleri de genel olarak değerlendirebiliriz. Allah bunlardan dilediğine de tevbeyi nasip edecek. Yani İslamiyet'te maksat Müslüman olmayanları öldürmek değil. Mümkünse onları hayatlandırmak. Onların da Müslüman olmasına yardımcı olmak. İşte bir Mekke'nin fethi olayını düşünecek olursak, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çıkmaya mecbur olduğu, hicrete mecbur olduğu Mekke'ye 8 yıl sonra muzaffer bir komutan olarak dönmüştür. Ve muzaffer bir komutan olarak döndüğünde kendisine ve Müslümanlara her türlü ezayı reva gören bu kimseleri istese çok şiddetli bir şekilde cezalandırabilirdi. Ama rahmet yönüyle onlara muamele etti. La tesrib aleykumul yevm. Hazreti Yusuf'un kardeşlerine bugün sizi kınamak yok dediği gibi o da ben bugün sizi kınayacak değilim. İzhebu entumut tulaga. Yani gidin hepiniz serbestsiniz dedi. Onlar peygamberimizden gördükleri bu büyüklük karşısında ve İslam'ın nasıl yaşandığını da kısmen daha önceden duymuşlar ve kısmen görmüşlerdi. Toptan İslamiyet'e girdiler. Ve maksat bu şekilde tahakkuk etmiş oldu. O insanlar öldürülmeden dirilmiş oldular. Ve işte Allah dilediğine bu şekilde tevbeyi nasip edecek. Onlar da İslamiyet'e girecekler. Vallahu alimun hakim ve Allah alimdir, hakimdir. Yani Allah elbette kullarının durumunu bilir. Allah kimin imana layık olduğunu bilir. Ona göre ona iman nasip eder. Küfrün önde gelenlerinden iken İslam'ın önde gelenlerinden, Müslümanların önde gelenlerinden biri olabilir. Bunları söylerken ilk hatıra gelen isimlerden birisi mesela Hazreti Ömer. Hazreti Ömer Peygamberimizi öldürmek niyetiyle yola çıkan birisi ama onu öldürmeye giderken dinlemiş olduğu Kur'an'la yolda diriliyor ve gelip Peygamberimizin huzurunda teslim oluyor ve İslamiyet'e boyun eğiyor. Bir başkası Halid bin Velid, bir başkası Amr ibn As. Halid bin Velid Müslümanların Uhud'da mağlup olmasına sebebiyet veren komutandır. Küfür cephesinin önde gelen komutanı ama barış döneminde Hudeybiye barışından sonra kendi isteğiyle Medine-i Münevvere'ye geliyor ve yanında Amr ibn As da var. Beraberce Peygamberimizin huzurunda İslamiyet'e giriyorlar. Ebu Süfyan işte Mekke'nin reisi durumunda Uhud'da Küfür cephesinin başında o var ama Mekke fetholduğunda artık Ebu Süfyan o da Müslümanlardan birisi oluyor. Ve bu manada tarih boyunca önceden İslamiyet'in aleyhinde bulunan nice insanın İslamiyet'i öğrendikten sonra bir İslam mücahidi haline geldiği, o da tarihi bir realitedir. Ve Allah alimdir, kimin imana ehil olduğunu bilir, hakimdir. Her yaptığı iş, her yaptığı tasarruf hikmetlidir. Em hasibtum en tutrakum, yoksa siz kendi halinize bırakılacağınızı mı zannettiniz? Ve lemmâ ya'lemillâhu ellezîne câhedû minkum, sizden cihad edenleri Allah bilmeden, ortaya çıkarmadan kendi halinize bırakılacağınızı mı zannettiniz? Burada daha önce benzeri bazı ayetlerde de temas etmiştik. Allahu Teala'nın bilmesi, ortaya çıkarması anlamında. Allahu Teala bizim durumumuzu biliyor ama olaylarla kim Allah yolunda mücadele ediyor, kim de geri kalıyor. Bunlar ortaya çıkıyor. Kim samimi mümin, kim de münafık. Olaylarla ortaya çıkıyor. Olaylar bir ayıraç ve o olaylarla insanların kalitesi, insanların derecesi tek tek açığa çıkmakta, ortaya çıkmakta. İşte insanların kendi haline bırakılmayacağı bu ayette net bir şekilde ifade edilmiş. Allah sizden cihad edenleri ortaya çıkarmadan kendi halinize bırakılacağınızı mı zannettiniz? وَلَمْ يَتَّخِذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَلَا رَسُولِهِ وَلَا الْمُؤْمِنِينَ وَلِيجًا. Ve Allah'ın dışında, Allah'ın, Resulünün ve müminlerin dışında bir sırdaş, bir yoldaş edinmeyenler, yani imanında samimi olanlar, bunları ortaya koymadan, Allah bunları ortaya koymadan kendi halinize bırakılacağınızı mı zannettiniz? Allah'ı veli kabul etmek, peygamberi veli kabul etmek, müminleri dost, yardımcı kabul etmek elbette Müslümana yakışan budur. Ama bazıları münafıkane hareket edebiliyor. Müslümanlarla beraber görülüp başkalarıyla da bağlantı halinde olabiliyorlar. İşte bunlar olayların gelişim seyri içinde ortaya çıkıyor. Ve böylece kim samimi mümin, kim değil, kim Allah yolunda cihad ediyor, kim ise münafıklık yapıyor. Bunlar yaşanan olaylarla ortaya çıkıyor. Mesela ülkemizde de hareketli bir manzara söz konusu. Olaylar öyle gelişiyor ki işte kim samimi mümin, kim değil, olayların gelişim seyri içinde net bir şekilde bunlar görülebiliyor. Artık pek de o kadar gizli kalmıyor. İnsanların durumu açığa çıkıyor. Vallahu habirun bima ta'melun. Allah yaptıklarınızdan haberdardır.
Nasıl ki internet ortamında veya cep telefonlarıyla görüşmelerde insanlar birbiriyle görüştüğünde merkezi operatörden bunlar çok rahatlıkla takip edilebiliyor. Ve artık orada gizlilik diye bir şey, mahremiyet diye bir şey söz konusu değil. Yani siz telefonla görüştüğünüzde veya maille birbirinizle haberleştiğinizde bu rahatlıkla dinlenebilir ve bunların kayıtları da tutulmaktadır. Orada nasıl ki bir şey gizli kalmıyorsa Allahu Teala mülkünde öyle bir sistemi kurmuş ki mülkünde cereyan eden her şey Cenab-ı Hakk'a ayan beyandır ve Cenab-ı Hakk'a gizli değildir. Ve Allahu Teala yaptığımız her şeyden haberdardır. مَا كَانَ لِلْمُشْرِك۪ينَ اَنْ يَعْمُرُوا مَسَاجِدَ اللّٰهِ. Müşrikler için Allah'ın mescitlerini imar etmeleri, mamur kılmaları söz konusu olamaz. Şahidin ala enfusihim bil küfr, yani küfürlerine şahit oldukları halde küfür üzere devam ettikleri sürece müşriklerin Allah'ın beyitlerini, Kabe gibi, diğer mescitler gibi buraları mamur etmeleri düşünülemez. Bunu şu açıdan değerlendirebiliriz. İşte İslam öncesinde Kabe Araplarca yine mukaddes kabul ediliyordu. Ve Araplar müşrik bir topluluk. Allah'ı kabul etmekle beraber putları Allah'a aracı olarak seçmişler. Putlar vasıtasıyla Allah'a yaklaştıklarını kabul ediyorlardı. Bunlara müşrik deniyor. Direkt kafir değil. Allah'ı inkar ediyoruz demiyorlar. Ama Allah'a araya aracı koyuyorlar. Ve o tapmış oldukları putları Allah katında bir şefaatçi gibi görüyorlar. İşte bu şekilde olan müşriklerin Kabe'nin etrafında tavaf etmeleri, işte Kabe'yi mukaddes saymaları orayı mamur etmek anlamına gelmez. Çünkü onların içinde bulundukları şirk böyle Kabe'yi değerlendirmeye, Kabe'yi mamur etmeye engel olan bir durumdur. Ulaike habitat a'maluhum, onların amelleri boşa gitmiştir. Yani her ne kadar batıl bir din görüntüsü altında bazı şeyler yapar görülseler de bunlar bir işe yaramayan şeylerdir. Amelleri boşa gitmiştir. Ve finnârihum halidun, ve onlar ateşte daimidirler. Ebedi olarak ateşte bunun cezasını çekeceklerdir. İnnemâ ya'muru mesacidallah, Allah'ın mescitlerini şunlar imar eder. Men âmene billah, Allah'a iman eden, vel yevmil ahir, ahirete iman eden, ve akâmes salate, namazı kılan, ve âte zekate, zekatı veren, ve lem yahşe illallah, ve sadece Allah'tan korkan. Yani bu özelliği taşıyan kimseler Allah'ın mescitlerini imar eder.
Allah'ın mescitlerini imar etmek, mamur etmek değişik şekillerde açıklanabilir. Her şeyden önce bu mescitleri bina etmek. Mesela ülkemizde her yerde elhamdülillah mescitler, camiler görüyoruz. Ve o minareli camilerin yanında artık restoranlarda da mescitler var. Bazen apartmanların altlarında mescitler var. Bu manada ülkenin her yerinde mescitler açıldığını görüyoruz. Bu güzel bir durum. İşte mescitleri bina etmek, camileri bina etmek imanın bir göstergesidir. İmanı olanlar bunu yapar. Allah'a, ahiret gününe imanı olanlar bunu yapar. Namazını kılanlar ve sadece ve sadece Allah'tan korkanlar. Demek ki Allah'a imanın, ahirete imanın, namaz kılmanın, sadece Allah'tan korkmanın bir neticesi olarak onlar mescitleri inşa ederler. Ve mesela İstanbul'u düşündüğümüzde İstanbul'da Selatin camileri var. İşte ecdadımızın idarecileri çok büyük camiler yaptırmışlar. Yani bir Fatih Camii gibi, bir Süleymaniye Camii gibi, Sultanahmet Camii gibi büyük camiler. Bunlara Selatin camileri deniliyor. Öte yandan o zamanın bazı vezirleri, bazı paşaları onlar da yine camiler yaptırmışlar. Anadolu'ya geçtiğimizde Anadolu'da da tarihi yerlerde yine eskiden büyük zatların güzel güzel camiler yaptırdıklarını görmekteyiz. Ben Antep olan seyahatlerimden birinde görmüştüm. Bir köyde gayet güzel bir cami ve bir kişi tek başına böyle bir camiyi yaptırmış. Demek maddi imkanları var ve yaptırmış. Bu herkese nasip olmaz. Ve parası olan çok insan var ama o parasını kendi keyfinde kullanıyor ve kendi zevkinde kullanıyor. Cami yaptırmak hatırına bile gelmiyor. Ama cami yaptırdığında kıyamete kadar burada ibadet edildiği sürece o kimse bunun sevabından hissedar olacaktır. Ve işte vakıf müesseseleri, ecdadımızın vakıf müesseselerini kurmaları ahirete imanın bir neticesidir. Yani burada verdiğinin ahirette karşılığını alacağını biliyor. Bundan dolayı da rahatlıkla, gönül hoşluğuyla cami gibi, imarethane gibi, işte talebelerin barınacağı yerler gibi buralara rahatlıkla yardım edebiliyorlar. İşte camilerin, mescitlerin imarı derken önce bunların inşası, ardından buraları değerlendirmek. Camiler sadece namaz kılınan yer değildir. Aynı zamanda bir ilim merkezidir. Bir insan günde 5 vakit gider namazını orada kılar ama orada sohbetler de yapılır. O sohbetlerden de istifade eder.
Ve Ramazan'da itikafa çekilmek gibi yine bir mescitte itikafa çekilir. Vaktini orada değerlendirir. Caminin etrafında külliye yapılır. O külliye bir ilim merkezi olur. Ve o şekilde yine buralar mamur hale getirilir. Demek ki camileri, mescitleri mamur hale getirmek doğrudan doğruya imanla alakalı olan bir durum. فَعَسَى اُولَٰئِكَ اَنْ يَكُونُوا مِنَ الْمُهْتَدِينَ. Böyle olanlar, camileri mamur eden kimseler hidayet üzere olmaları ümit edilir. Yani bu da Kur'ani bir üslup. İşte bunlar artık kurtulmuşlardır. Direkt öyle demiyor da bunların hidayet üzere olması ümit edilir. Yani ben Allah'a inandım, ahirete inandım, işte camiyi mamur kıldım, mescidi mamur kıldım, ibadetimi düzgün bir şekilde yaptım, öyleyse ben garanti kurtuldum dememek lazım. İnsan elbette elinden gelen ibadeti yapacaktır. İmanında sağlam bir imanı elde etmeye çalışacaktır. Ama kendini garanti kurtulmuş olarak da görmeyecektir. Bu da önemli bir nokta. Ayet-i kerime buna dikkat çekiyor. Ecealtum sigayetel haccim, yoksa siz hacılara su vermeyi ve imaretel mescidil haram, mescid-i haramı işte tamir etmeyi, hizmetlerini görmeyi, kemen amene billahi vel yevmil ahir, Allah'a ve ahirete iman eden ve cahede fi sebilillah, Allah yolunda cihad eden kimseyle bir mi tutuyorsunuz? Şu manada işte Araplar arasında Kabe mukaddes kabul ediliyordu. Kabe'nin hizmetlerini görüyorlardı, masraflarını karşılıyorlardı. Ama ayet-i kerime yoksa siz Allah yolunda cihad eden, Allah'a ahirete iman eden bir kimsenin durumunu işte o tarz hizmetlerle bir mi tutuyorsunuz? Yani bunlar bir tutulmayacak şeylerdir. Allah'a iman olmadıktan sonra velev Kabe'nin bazı hizmetlerini de görse bundan istifade edemeyecektir. Allah yolunda cihad eden bir kimseyle sadece hacılara su dağıtmak gibi bir görevi yapan aynı durumda değildir. La yestevûne indallah, onlar Allah katında bir değillerdir. Vallahu la yehdil kavmez zalimin, Allah zalim kavme hidayet etmez. Cenab-ı Hak hepimizi Kur'an-ı Kerim'in envarına ve esrarına mazhar eylesin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.